Bir kasaba, bir deniz kıyısı ve halkına defalarca tebliğ etmiş bir peygamber, Hazreti Yunus ne söylediyse kimse dinlemedi. Yıllar geçti ama insanlar kalplerini mühürledi. Bir gün Yunus sabrının sonuna geldi ve Rabbinden izin almadan şehri terk etti. Yüreği kırık, gözleri dolu. Bir gemiye bindi, denizin ortasına açıldı. Fakat o anda deniz kabardı, rüzgarlar uğuldadı. Gemi batmak üzereydi. Kaptan dedi ki, aramızda bir günahkar var. Deniz onu istiyor. Kura çektiler, İsim 3 defa Yunus'a çıktı. Bu videonun sonunda duyacaklarınıza çok şaşıracaksınız. Videoyu izlemeden önce Allah rızası için yorumlara amin yazın. Dualarımız katlanarak çoğalsın. Yunus denize atıldı ve dev bir balık Allah'ın emriyle onu yuttu. Karanlıkların içinde bir karanlık daha. Ne yıldız, ne ışık, ne ses. Sadece derin bir sessizlik. Ama Yunus o sessizlikte seslendi. Senden başka ilah yoktur Allah'ım. Sen her türlü noksandan münezzehsin. Ben gerçekten zalimlerden oldum. Ve o dua denizin derinliklerini yarıp arşa yükseldi. Melekler dediler ki, Ya Rabbi, bu ses tanıdık. Bu Yunus'un sesi. Allah buyurdu, evet o kulumdu. Eğer o tesbih edenlerden olmasaydı, kıyamet gününe kadar balığın karnında kalacaktı. Ve balık Allah'ın emriyle onu sahile bıraktı. Yunus secdeye kapandı. Artık sabrı öğrenmiş, teslimiyeti tatmıştı.